Yazılım uzmanı ne yapar? Bir elinde veri tabanı olur, bir de kodlama yapması gerekir. Bu ikisini birleştirerek ortaya bir ürün çıkartır. Bu ürün bir web sitesi olur, başka bir şey olur. Arka planda bunları ortaya çıkacak kodlama yapar. Bir defa ben bir stresli bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaptığınız işin düzgün çalışması gerekir. Hataya yer olmaması açısından her zaman kontrollü şekilde gitmeniz gerekiyor çalışırken. İnsanlara ulaşan ve canlı olan bir sitenin hiç hata kaldırma şansı yok. O yüzden yaptığınız işin hatası olması gerekiyor. Bir modül ekliyorsunuz yaptığınız bir işe, bir siteye örnek veriyorum. Ve o modül belki o anda binlerce kişi tarafından görülüyor, beğeniliyor ve hani bu size bir arkadaşınız diyor ki şu ne güzel olmuş, bu mesela benim için yaptığınız o tüm sitesi alıp götüren bir şey mesela. Bence insanların dikkat etmesi gereken şey analitik düşüncesinin gelişmiş olması lazım. Ona yönlenmeleri bence. Daha sonrası zaten seviyorsa ve biraz da kendini verirse bence çok eğlenceli bir meslek. Burası arkadaşlık ve iş paylaşımı konusunda gerçekten insanlar ilişkiye çok kuvvetlidir. Yardımcı olurlar birbirlerine. Saygı ve sevgi asla eksik olmaz. İş dışında da kendilerini rahatlatabilecek imkanlara sahipler. Yani çalışma ortamı, ekip arkadaşlığı, yöneticilerle ilişki hakikaten şimdiye kadar bence mükemmeldi. Çünkü burada insanlar biraz da birbirine yakın insanlar olduğu için ilişki kurması çok daha kolay oluyor. Özgürlük.